Merhabalar. Down sendromu sizce bir hastalık mıdır yoksa farklılık mıdır?
Bir farklılıktır.
Farklılıktır bence.
Hastalıktır.
Farklılık.
Down sendromu o konuda benim de bir torunum var. Oğlumun kızı. O da rahatsızdır. Hastalıktır tabii. Bence hastalıktır. Çünkü normal gözükmüyor. Hal hareketleri normal olmuyor.
Farklılıktır.
Ben hastalık olduğuna inanmıyorum da farkındalık farkındalık olabilir veya farklılık mı diyorsunuz?
Bence bir farklılıktır.
Farklılıktır.
Farklılık.
Sendromlu bireylerin eğitilebilirliği açısından neler düşünüyorsunuz?
Eğitilebilirliği açısından düşüncem tabii ki eğitilebilirler. Hı hı. Bunun için gerekli destek, ekipman ve uygun şartlar oluştuğu zaman tabii ki eğitilebilirler.
Ben sosyal medyada da görüyorum videolar falan, hani uğraşıldığı zaman, bir şeyler yapılmaya çalışıldığı zaman güzel şeyler yapabiliyor.
Bence öncesinde ayrı kurumda eğitim alıp daha sonrasında toplumda ya, kaynaştırma eğitimi alabilirler bence.
Kesinlikle eğitiliyor. Erken yaşta kardeşimle biraz geç kalmıştık biz. Yani daha sonra başka bir sağlık problemleri de vardı ama diğer arkadaşlarında gördüğüm çok erken yaşta eğitimde çok güzel bir birey. Çalışanlar bile var.
Peki Down sendromu çocuklar sizce her zaman mutlu mudurlar?
O biraz da karşısındaki insanlara bağlı. Onların yaklaşımlarına göre hal ve hareketleri değişiyor. Ama genelde mutlular.
Hayır, onlar da bizim gibi üzgün olabilir, mutlu olabilir, sinirli olabilir, farklı duygular paylaşabilir.
Ya her zaman davranışa göre mutludurlar.
Kendi istediğine, arzu ettiğine ulaşırsa mutludur.
Yok, gergin zamanlarını da gördük. O herhalde yaklaşımla alakalı.
Sizce Down sendromu gebelikte belli olur mu?
Evet, gebelik taramalarında belli oluyor.
Tam bir bilgim yok açıkçası.
Oluyor, oluyor. Teşekkür ediyorum.
Evet, gebelik taramalarında belli olabilir.
Peki Down sendrom riskini azaltmak için kaç yaşına kadar doğum yapılması önerilir? Tavsiye edilir.
otuza kadar max diye düşünüyorum.
otuz beş Genelde öneriyorlar.
Yani otuz sekiz yaş.
Evet, otuz beş genelde.
Her yaşta doğabilir ancak ileri yaşta bunun riski daha fazla artar.
Peki Down sendromlu bir bireye yaklaşımımız nasıl olmalıdır? Onlara nasıl davranmalıyız?
Yani biz nasıl bir herhangi bir bir insansak onlara da aynı şekilde davranmamız lazım. Yani farklılık davranmamız gerekiyor.
Onları iste, bence ben, ben bir bilim adamı değilim. Onları istediği gibi yumuşak yumuşak yola almaya çalışıyoruz. Ben, biz ailede öyle uğraşıyoruz. Onların istemediğini zorla yaptırmak istemiyoruz.
Daha hassasiyet göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani e, onlar da bir insan olarak, ilk başta bir birey olarak bakıyoruz biz. Kardeşimden dolayı da biliyorum. Yani hani böyle dışarıdan acıyarak bakılmamalı. Çünkü onlar bir melek olarak görüyorum ben. Öyleler. Onlar da bir birey, mutlular.
Evet.
En temizlerimiz onlar aslında.
Evet, masumlar.
Çok masumlar.
Ee, sevgi dolu olmalıyız, gözlerine bakmalıyız ve önemsendiklerini hissettirmeliyiz.
Vallahi bizden daha iyi oldukları kesin. Çünkü işlerinde şey yok. Hmm, kötülük duygusu yok.
Evet.
Evet.
Down sendromlu bireylerin evlenmeleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani bu her insana tanınan bir hak olduğu için bence bunlara da tanınması gereken bir şey.
Bu konuda bilmiyorum. <laughs> Yorum yapamayacağım bu konu hakkında.
Eş bulabildikten sonra evlensinler.
Hani normal bir insan gibiler değil mi? Onu
tabii, tabii yeter ki anlaşabilsinler.
Down sendromlu birey olduğunu nasıl anlayabiliriz dışarıdan fiziksel özellikleri olarak?
Birey Down sendromu mu? Onun yüz hatları zaten hepsi birbirine benziyor yani.
Evet.
<laughs> Yani bilmiyorum, ben görünce anlıyorum yani yüz hatları çok birbirine benziyor. Yapı gereği birbirlerine benziyorlar, hareketleri Gözleri daha çekik oluyor.
Evet. Gözleri daha çekik
Evet.
Hiç Down sendromlu birini gördünüz mü?
Yorum fark etmedim toplumda.
Fark etmediniz. Daha böyle kısa boylu olurlar, çekik yüzlü, daha basık burunlu olurlar.
Hiç farkında değilim yani.